Bölgede tam 806 terörist etkisiz hale getirildi.
Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı Harekat Bölgesi teröristlerden temizlendi. Mehmetçik bölgede huzur ve güven ortamı sağladı. Türk Silahlı Kuvvetleri huzur ve güven ortamının devamı için bölgede faaliyetlerini sürdürüyor. Kahraman Mehmetçik yılın başından bu yana 806 PKK-YPG'li teröristi etkisiz hale getirerek terör örgütüne nefes aldırmadı.
Terör örgütü PKK-YPG'nin Suriye'nin kuzeyinde işgal ettiği bölgelerden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özgürleştirdiği bölgelere yönelik istikrar ortamını bozma girişimi misliyle karşılık buldu. Komandolarımız terör örgütüne yılbaşından bu yana özellikle Tel Rifat ve Ayın İsa hattında çok ağır kayıplar verdirdi.
PKK-YPG'li teröristler bölgeyi terk etmemek için her yolu deniyor. Bölgede 300 saldırı ve sızma girişimi önlendi. Bölgede huzur ve güven ortamının sağlanmasıyla yılbaşından bu yana 14 bin Suriyeli sivil de evine döndü.